Esselamu Aleyküm değerli izleyenler. Karikatür Atölyesi'nin yeni bir bölümü ile karşınızdayız. Bugünkü çizim konumuz Ayasofya Camisi olacaktır. Ayasofya'nın ibadete açılmasının yıl dönümünde yine Ayasofya'yı yapacağız. Ayasofya'da kırılan zincirleri çizmeye çalışacağız. Yine sizler de ekranları başlarında bizimle beraber çizebilir ve çizdiklerinizi WhatsApp hattıyla bizlere yollayabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Ayasofya Camisi dedik. Önce camiden başlayalım. Şöyle önce caminin yaklaşık konumunu şöyle belirleyelim. Önce kağıdımıza neyi nereye yerleştireceğiz onu kaba çizgilerle tabii belirtmemiz gerekiyor. Daha sonra ayrıntısına girilir. Çünkü ilk başta yerleşim yapıldığında, çizmeye başlanıldığında kompozisyonu iyi ayarlamasına vesile oluyor. O yüzden önceden camimiz nereye gelecek, kubbe nereye gelecek, minareler nereye gelecek, bunları hesaplamak gerekiyor. Şöyle bir çizgi çekiyorum. Şurası bizim caminin kubbesi olacaktır. Şöyle. Yani tabii kurşun kalemiyle yapıyorum. Daha sonra yavaş yavaş tabii biraz daha ayrıntılı çizmeye çalışıyorum.
Şurada kapısını yapalım. Dışarıya açılan büyük kapısı açılmış vaziyette, yani ibadete açılmış vaziyette olduğunu gösteriyoruz. Şöyle açık bir şekilde, yani kilitlerini kırmış, zincirlerini kırmış ve ibadete açılmış bir şekilde yapıyoruz. Şöyle ilk minaresinden başlayalım. İlk minaresi şu şekilde olsun. Şuradan başlasın. Yine ikinci minaresi de şuradan başlasın. Tabii önde olanlar aynı hizada olması gerekiyor. Diğeri ise yine şöyle perspektif kurallarına uygun olarak biraz daha arkada ve biraz daha küçük olması gerekiyor. Örneğin şu hizada olsun. Diğeri de yine aynı hizada ve şurada olsun.
Camimizi yaptıktan sonra tabii kırılan zincirlerden, kilitlerden bahsettik. Ön tarafta kırılan bir kilit yapalım ve kırılmış bir zincir yapalım. Örneğin şurada olsun. Yatık bir vaziyette. Şöyle bir kilit olsun.
Yerde tabi parçalar olsun. Örneğin kırılmış olan parçalar da olsun. Tabi Ayasofya'nın ibadete açılması Müslüman halkın büyük bir payı vardır. Onların büyük bir isteği vardı. Büyük bir direnişi vardı. Özellikle ibadete açılması noktasında. O yüzden Ayasofya kapısını açan, zincirlerini kıran iki tarafta da bir insan örneğin yığını yapmak gerekiyor. Bir kalabalık yapmak gerekiyor. Zincirleri kıran insanlar yapmak gerekiyor. Örneğin bir tanesi şu taraftan olsun, şu tarafa doğru. Bir tanesi ise yine şu tarafa doğru olsun. Burada yine tabi zincirler yapalım. Şurada tabi insanlar yapalım. Şöyle zincirleri taşıyan, bu zincirleri kırılmasına vesile olan insanlar yapalım. Tabi çok ayrıntılı yapmaya gerek yok. Çünkü uzaktan bir görünüş var ve kalabalık bir görünüş var. O yüzden olabildiğince sade bir şekilde o kalabalığı vermek gerekiyor. Aynısını yine tabii bu tarafta da yapacağız.
Daha sonra ayrıntısını yaparken yine tabii detaylarına gireceğiz. Şuralar belki yeşillik, ağaçlar olabilir. Yine Ayasofya'nın özgürlüğe kavuşması, özgür hale gelmesi, belki bir iki güvercin de yapabiliriz. Çünkü güvercinler özgürlüğün de aslında sembolü. Şöyle bir iki güvercin de yapabiliriz. Daha sonra tabii ayrıntısına geçebiliriz. Daha siyah bir kalemimi alıyorum ve biraz daha ayrıntılı bir şekilde çizmeye başlıyorum.
Biraz daha yumuşak uçlu bir fırçamı, kalemi alıyorum ve biraz daha ışık ve gölge olayına gireceğiz. Öncelikle tabii ışığın hangi taraftan geldiğini hayal ediyoruz ve daha sonra gölgeyi ona göre ayarlıyoruz. Örneğin ışığın sağ taraftan geldiğini varsayıyorum ve gölgemi sol tarafta yapmaya başlıyorum.
Bugünkü çizimimizin sonuna geldik. Bugün Ayasofya'nın ibadete açılmasını ele aldık. Ayasofya'nın yıllar sonra zincirlerinin kırılması, kilitlerinin kırılması ve halkın yıllardır bir beklentisi olan ibadete açılmasını ele aldık. Sizler de ekranlar başlarında bizimle beraber çizdiyseniz yine çizdiklerinizi bizlere yollayabilirsiniz. Yeni bir programda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.